Artık bir önemi yok. Sonuçta onun bir karısı var. Listeden seçme kadın.
Eh, ellerim kırılaydı da o listeyi etmeyeydim.
Gel. Akşam akşam hayır mı gelin hanım?
Abi. Gel şu evlenme işinden vazgeç abi.
Ha ben vazgeçem. Sen de elindeki listeyle ortalıklarda gezip dur değil mi? Demezler bizim kız. Allah Allah.
İyi de abi sen kendin evlenmek istemiyorsun ki. Benim yüzümden evleniyor.
Elvan abim. Sen ana olamıyorum diye üzülüyorsun yani. E ben de baba olmak istiyorum. Tamam sevdaya tövbe ettik diye. Evlat hasret mi kalam?
Esah mı diyorsun abi?
Esat diyorum ya.
Ben üzülüyorum diye değil.
Yok kız. Baba olmak istiyorum.
Ana! Ana koş koş! Sancar abime gelin bakacağız. Kocaman Rabbim. Sen kafa mı dinliyorsun?
Kendin dinlerken eğim elvan. Şimdi ettiğin listeyi getir gel bana bakayım. Ne? Ana. E o kadar liste etmişin. Kızları dizmişin. Abin için ver bakayım.
Ana, bak bu sütçülen Zekiye. Bence çok iyi.
Onlar olmaz, onlar zengin. Elli tane inekleri var. Kuyumculuğa da olmaz. Bak bunu da geç. Ana, kız, bu bizim Atike'nin Menekşe mi?
Ee, emmi onu sona yazdıydı. O kız bize pek yaramaz be ana.
Yara yara. Anasının evinde açlık çeken, kocasının evinde iki lokmaya şükreder. Ne dersin Sancar?
Hala ne diyorum? Ya ben tanımıyorum ki bunların hiçbirini. Allah Allah.
E sen gözü açılmamış kız istiyorsun değil mi annem?
Mazisi temiz olsun.
He? Tamam, bu kız o işte. Menekşe. Hiçbir şey görmedi bu kız. Kendim göre işlerin.
Ya iyi haydi çıkın çıkın hadi. Ben çalışacağım haydi. Sonra bakarsınız.
Ana, sen yine de şu Vildan'ı da bir düşün.
Olmaz kızım. Onun anasıyla küsüm ben.
Behice?
O da olmaz. Dili babuç kadar. Hadi hadi yürü.
Baya baya kendine listeden eş mi seçti?
Yok kız. Sancar abim seçmedi, kayınlam seçti. Abim listeye bile bakmadı.
Abimin tek dediği mazisi temiz olsun demiştir.
Sen nereden biliyorsun?
Benim mazim temiz olmadığı için korudu beni. Ondan tahmin ettim. Nasıl? Akın. Akın'ın bana olan saplantısını biliyorsunuz, konuşmuştuk. Ben on sekiz yaşındayken Akın bana tecavüz etti.
Ne?
Ya Rabbi.
O da bana inanmadı.
Sancar abi. Yok. Sancar abim öyle şey etmez. Öyle şey etmez. O sen onu terk ettin diye sana kızgındı. Etmez öyle şey.
Senin abin bana inanmadı. Üstümde gelinliğimle beni kovdu. Sonra da başka gelin aldı. Şimdi de beni o gelinle aynı zindana koydu. Sizin bu konak dediğiniz zindan. Destan dediğiniz de yalan, anlayın artık bunu.